Herkese selamlar. Bir yazım yanlışı sorusuyla karşınızdayım. Hemen bakalım ne istiyormuş. Şimdi yukarıda numaralanmış cümlelerden hangisinde ki'nin yazımı yanlıştır? Bir kere ben şuraya kalıplaşmış olarak bitişik yazılan ki bağlaçlarını eklemek istiyorum. Son bahçemi şeklinde ifademi ekledim. Ve arkasından A ve E ifadesine neyi ekledim? Kısa çizgimi ekledim. Sanki, oysa ki, madem ki, belki, halbuki, halbuki, çünkü, çünkü, meğer ki, illaki. Bu ifadelerdeki ki bağlaçları gelenekleşmiş olarak bitişik yazılıyor. Ki bağlacı normalde ayrı yazılır. Gelin soruya bakalım. Olayları benim çıkardığımı sanmış, oysa ki benim hiç suçum yok. Bitişik yazılmış, doğrudur. De ki sana söylediklerimin hepsi yanlış, bana ne yapacağımızı söyle. Fiilden sonra gelen bütün ki'ler bağlaçtır. Bundan dolayı biz buradaki ki'yi ayrı yazacağız. Doğrudur. Sözü ve özü doğru insanlar toplumda pek sevilmiyor sanki. Bakalım yukarıda hoppala sanki bitişik yazılmış. Doğrudur. Madem ki gelecektin, neden bizi bu kadar uğraştırdın? Burada baktığım zaman madem ki bitişik yazılan ki bağlaçlarımdan fakat ayrı yazılmış, yanlıştır. Tut ki sizlere ait bir şeyleri başkalarına söyledim. De dedim, fiilden sonra gelen ki ifadesi ayrı yazılır çünkü bağlaçtır, doğrudur. 4 numaralı seçenekte madem ki ayrı yazılmış ama bitişik yazılması gerekiyordu. Cevap D seçeneğidir.